Merhaba arkadaşlar. Bana Da Öğret kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Mobile Legends Bang Bang oyunu. Bunu bir yorumda bir izleyicimiz istemiş ve biz de deneyelim dedik. Yine hiç oynadığımız bir oyun değil. Yani bunu gerçekten hiç oynadığım bir oyun değil. Oynayıp bakacağız. Daha öncesinde tablete kurdum. Bir çalıştırdım. İlk eğitim aşamalarını geçtim ve bıraktım. Şu anda bir klasik bir oyun açacağız girerek. Tabletimiz hometech Alfa 10MB, yeni bir oyun testi ve performans denemesi olacak. Oyun arkadaşlar orta grafikte ayarlıydı benim test ettiğimde. Şu anda ben bunu ayarlardan yüksek grafiğe çıkartacağım. Bakalım takılma donma yapacak mı? Ben yapacağını zannetmiyorum. Çünkü bu oyun için yeterli bir tablet olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca tabletle ilgili sorunlar yaşayanlar, çalışmama, açılmama gibi problemler yaşayanlar var gördüğüm kadarıyla. Yani o kadar kötü bir tablet olduğunu düşünmüyorum. Sanırım bazı yapılan ufak hatalar var. Ve cihaz ilk geldiğinde bazı güncellemeler yapıyor. Bunlar sıkıntı çıkartabiliyor. Bunlara ayrıca bir videoda değineceğim. Yakın zamanda o videoda gelecek arkadaşlar. Muhakkak bekleyin ve bazı sorunların çözüldüğünü hep beraber görelim. Evet, şimdi ayarlara giriyorum. Ayarlardan evet grafikler orta düzey, bakın bunu yükseğe çekeceğim ben. Ve tamam diyeceğim. Dönüyorum. Şimdi klasik bir oyun başlatıyorum. Evet, oyuna başla diyeceğim. Karakterleri vesaire hiç tanımıyorum. Yani rastgele bir seçim olacak benim için. Takımımız toplanıyor. İnşallah iyi bir takıma düşmüşüzdür. Hiç değilse test oyununda rezil olmayız. Yani şu anda yine öylesine bir karakter seçeceğim. Ya da vazgeçtim mi diyeceğim. Evet, Bruno'yu seçtim. Şu topçuyla oynayalım. Savaş büyülerinde infaz yapalım. Tamamdır. Evet. Oyuna başlayalım ve tabletin performansını görelim. Gördüğünüz gibi yüksek grafik ayarlarına çektik. Herhangi bir takılma donma yapacak mı? Göreceğiz beraber. Ona göre siz de kararınızı verir. Bu tableti alır veya almazsınız arkadaşlar. Haydi başlayalım.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet, yan yolu seçtik.
Smash them! All troops Deployed.
Topumuzu sürüyoruz. Bakalım ilk düşmanla ne zaman karşılaşacağız.
Oh, sorry. Hey, very nice kick. Give me the ball. Yeah! Oh, sorry. Woohoo! You feel that? Yeah! Executed. I'm on top of the world!
Evet, üste ışınlanalım. Biraz fazla enerji harcadık. Yeniden gelelim. Karakter fena değilmiş. Topla adam öldürüyoruz. Yani güzel bir oyun aslında. Ve bu arada grafikleri gördünüz. Takılma, donma vesaire çok da fazla yaşamadık diyeceğim ama hiç yaşamadık. Yani gayet güzel oynuyoruz.
First blood.
Evet, ilk kan da döküldüğüne göre şimdi biz de biraz katliam yapabiliriz.
Has been slain.
Evet, güçlü bir rakibe mi denk geldik acaba? Haydi bakalım, saldırın arkadaşlar.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Habire bir şeyler alıyorum ama ne işe yaradığını da bilmiyorum yani. Öylesine alıyorum.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Evet, ilerliyoruz. Düşman kulesi geldi. Evet, orada da hemen bize saldırmaya hazırlar.
You feel that? Ball away! You have slain an enemy.
Evet.
I'm on top of the world! Turtle resurrecting soon.
Bak ya, ufacık ufacık kovalıyorlar bizi ya. Oyun iyice sardı beni. Arkadaşlar, devam edip etmemem konusunda oyuna yorum yapabilirsiniz. Açıkçası sanki devam edesim var. Ama yani bu karakterleri tanımadan da olmayacak bu iş.
Slain.
Double kill.
Biz burada ufak tefek adamlarla savaşıp duruyoruz. Bunlar ne ki? Bunlar minyon mu bunlar? Hadi şu kuleyi yıkalım. Hadi hadi hadi.
Mega kill. You destroyed a turret. Launch attack. Killing spree.
Evet, çok güzel. Vallahi bu hızla gidersek sanırım kazanacağız. Evet arkadaşlar, bundan sonrası yani oyun olacak. Oyunu izlemeye devam etmek isteyenler edebilir. Ancak tablet hakkında yorumum şu. Dediğim gibi bazı ufak tefek sorunları illaki olabilir. Yani bunlardan en büyüğü Android 6 ile çalışması. Daha yüksek bir Android sürümü olsaydı kesinlikle daha iyiydi. Ancak bu tablet Android 6 ile çalışıyor. Bazı programlarda sorun olabilir mi? Olabilir. Ancak bunun gibi oyunlarda hiç sorun olmadan kullanmaya devam edebilirsiniz. Böyle oyunları oynayabilirsiniz. Evet, bu kuleyi de aldık diyebilirim.
Destroyed a turret. Launch attack. Monster kill.
Bak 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 bak, peşimize takıldı ya. Güç toplayıp gelecek bir de.
Our turret has been destroyed. Request backup. An ally has been slain.
Evet, ilerleyelim. Oo, olamaz. Haydi. Evet, hızlıca gitmemiz lazım. Sıçrayalım. Arkadaşlardan bazıları karşı tarafa ulaşmış durumda.
Our turret is under attack.
Bir tanesi geri kaçıyor. Evet. Gücünü toplasın. Hadi bakalım, sen de gel.
Your team destroyed a turret.
Evet evet evet. Takım güzel bu sefer.
Ally has been slain.
Haydi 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 haydi. Gelin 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 gelin.
You have slain an enemy.
Ya işte böyle katlı olursunuz.
Double kill.
Olamaz. Gücümüz çok düştü. Geri kaçmamız lazım. Ama burada da hiç geri kaçasım yok. Ah.
An enemy has been slain.
Evet ya. Ne oldu?
An enemy has been slain. Executed.
Ah be, az kalmıştı.
Your team destroyed a turret.
Hadi.
Launch attack.
Haydi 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 topçu, haydi. Haydi Bruno. Haydi. Koş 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 koş. Yetişmemiz lazım. Nasıl topçusun sen ya? Çok yavaş gidiyorsun. Haydi. Bunu hızlandırmanın yolu var mı arkadaşlar? Yorumlarda bahsedin biraz. Gel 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 gel, gücünü topla gel dostum.
Hey, very nice kick. Give me the ball. Your team destroyed a turret. Ball away. Launch attack. Oh, sorry.
Gücümüzü toplayalım. Evet aldık. Hadi gelin gelin. Gelin şunların canını okuyalım.
I'm on top of the world. An enemy has you destroyed a turret.
Evet bu kadar. Hadi.
Launch attack.
Haydi. Haydi bunun canını okuyacağız.
An ally has been
Haydi. Evet. İşte bu. Evet arkadaşlar, oyunu da bitirdik.
victory.
Zaferle ayrıldığımıza göre bu videoyu da sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Her şeyi yorumlara yazarak sorabilirsiniz. Ayrıca tablet hakkında sorularınız varsa yine yazabilirsiniz. Evet, takımda bu arada 7.8 ile ikinci olmuşuz. O da güzel. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.